Dünya. Bildiğimiz kadarıyla evrendeki tek yaşam burada. Neden?
Anam ne oldu lan dünyaya? Recep. Recep dünyası. Dünyanın içinde Recep. Lan Recep ne yapıyorsun?
Nedir problem kardeş?
<laughs> Problem diyor. Yuvarlak olmuşsun.
Ayıp oluyor hocam.
Kardeş ayıp oluyor diyorsun da vallahi yuvarlak olmuşsun. Top gibi olmuşsun.
Konuşma lan!
Alo Recep'ciğim, bak şu anda bana düzgün konuş, tamam mı? Şu anda sen dünya oldun, ben sana füze gönderme şansım var. Onun için akıllı konuşacaksın.
Benim canım yanmaz kardeş.
İyi, bunu sen istedin. Birazdan füzeler içinden geçtiği zaman görürsün sen.
Bana giren hepinize de girdi arkadaşlar. Tren yapacağız öyle.
Onu göreceğiz. Ya Recep bu arada Roblox'u kapattılar ya. Roblox'u kapatanlara bir şey söylemek ister misin?
Akıllı olun oğlum. Akıllı olun, bak adamı delirtmeyin ha. Vallahi kafanızı gözünüzü kırarım ha.
Yuh yavaş oğlum, Recep'e bak lan, benden daha sinirli çıktı. Açılır açılır zaten Roblox, sıkıntı değil. Biz şimdi yeni yeni oyunlar çekiyoruz. Ama bu çektiğimiz yeni videolara like gelmesi lazım. Sen de onun için güzel bir tane fıkra oku. Eğer o fıkrayı beğenirlerse herkes videoya like atsın.
Bir gün bir palyaço varmış, bütün ağlayanları güldürürmüş. Bir gün bir adam yoğun ağlama testiyle doktora başvurmuş. Doktor da demiş ki git o palyaçoyu bul, o seni güldürür. O da demiş ki o da benim.
Recep oğlum fıkra anlat dedim, sen de içimi parçaladın. Bak bir de gülüyor ya. Her neyse arkadaşlar, bunu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve bildirim açmayı unutmayın. Bu tarz farklı oyunlar için biliyorsunuz like atıyorsunuz, yorum yazıyorsunuz falan filan.
Lan!
Hemen seni parçalayalım o zaman.
Adamı delirtme.
Recep'cim delirtmeyeceğim ama içinden geçebilirim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi dünya yerine Recep'i koydum. Buradan farklı farklı silahlarla bunu parçalamaya çalışacağım. Çok üzgünüm ama yapacak bir şey yok Recep. Oo, bunun karanlık tarafı da varmış. Senin içinde bir karanlık mı yatıyor yoksa? Şöyle gündüz tarafına getireyim. Buranın da yarısı aydınlık oldu, yarısı karanlık oldu arkadaşlar. Neyle başlasak ki acaba? Şimdi Recep'i hemen patlatmak istemiyorum. Onun için bir iki tane koruma attım arkadaşlar. Bakalım şöyle iki tane yan yana geldi. Bu korumalar Recep'i koruyacak mı? Hadi yine iyisin. Hemen patlamayacaksın. Şuradan bir tane bomba alalım. Şöyle füzemizi atalım şuradan. Hop gönder bakalım. Gelecek şimdi tam burnuna doğru atacağım. Oho oğlum.
Helal olsun ulan.
Koruma füzesine bak, hemen patladı arkadaşlar. Bu neymiş lan böyle? Şöyle burnuna atayım arkadaşlar. Aha.
Lan!
Vurmaya başladım. Çok tatlı oldu. Şimdi bir tane de gemi göndereceğim arkadaşlar. Bakalım gemiyi indirecek mi?
Vay koçum benim.
Haydi bakalım gemimiz geldi. Arkadaşlar gemimizi koruma aracı bayağı bir ateş altına aldı. Allah ne yapıyor lan o? Abi gemi neyi vurduk? Oo, koruma araçlarını patlattı önce. Oğlum bu gemi var ya, bunu paramparça yapar arkadaşlar. <laughs> Geliyor Recep İvedik geliyor. Paramparça olacak şimdi arkadaşlar.
Geri bas.
Gözü gidecek. Gözüne doğru var ya paramparça yaptık. Oğlum kaç tane füze attı lan? Yeter lan gemi git Allah aşkına git bak. Aa gitti lan. <laughs> Gemi de gitti. Ulan Recep var ya burnunun ortası gitti. Her ta Abo. Ana ne oldu lan Recep'e? Bildiğin yüzünde kapı açıldı adamın.
Kapı benim kapım olduğundan bir problem yok.
Tamam, karanlık yüzeyi şu anda aydınlık olmuş arkadaşlar. Öbür tarafı mahvettik. Buraya daha güzel şeyler yapmak istiyorum. Mesela ne olabilir? Bir tane ben olabilir. Şöyle yan tarafa bir tane ben yaparsak çok tatlı olur arkadaşlar. Onun için neyi kullansam şurada? Oğlum bunların da seviyesi falan hep artmış. Bu oyunda çok değişmiş arkadaşlar. Ben bundaki bütün seviyeleri geçmiştim ama şu anda geçemiyorum. Şurada bir tane canavar var. Canavarı gönderip şey desek mi ki? Küçük bir tane ben aç desek belki açar arkadaşlar. Canavarcığım oraya küçük bir tane ben açar. O...
Oğlum ısırdın lan adamı. Komple gitti. Ya ben ne güzel ben yapacaktım. Ondan sonra adamla tartışacaktım. Adamın her tarafını mahvetti. Şuna bak, gözü kalmadı. Öbür tarafta da bir şey kalmadı. Şuraya şöyle güzel bir tane bir tane ben koyacaktım. Ha ana. Lan oğlum burada ben varmış ya. <laughs> Zamanında koymuşum. Ne arattım lan ben bunu. Tamamdır. Recep İvedik'e verdiğimiz sürenin sonuna geldik arkadaşlar. Bir komple parçalayayım şunu. Başla. Burada değişik bir bomba gördüm. Bu ne işe yarıyor? Oo durdum lan. Abi değişik bir şeye benziyor. Anam ne oluyor lan? Abo disko topuna döndü.
D J Recep in the house. Give me the music.
Tamam, bu kadar yeterli. Zaten Recep namına hiçbir şey kalmadı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her taraf yanmış, yıkılmış. Onun için şimdi dünyayı alacağım. Şimdi bir önceki videomuzda sadece Türkiye'yi koruyup her tarafı böyle bombalamaya çalışmıştık. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Tüm dünyayı koruyacağım. Sadece suların olduğu yerlere bombalayacağım. Sular kalmasa zaten insan da kalmaz. Şimdi tam okyanusun ortasına bir tane ejderha gönderiyorum. Ejderha böyle ateşte ateşte. Oğlum ejderha sulara yapacaktı ya. Ne yaptı lan o? Oğlum dünyaya mı delik açtı? Oğlum portal açtım portal. Öbür taraftan nereden çıkacaksın? Çıkma lan. Öbür taraftan çıkarsan insanlar ölür. Aha vallahi geliyor. Abo buradan çıkacak herhalde. Ölmesin lan kimse. Kaldı mı içeride? İnşallah ölmüştür. Abo elli yedi bine düştü. Oğlum nereden çıktı bu? Arkadaşlar burayı delmiş geçmiş. Ulan ejderha sulara üfleyecekti sen. Allah'tan Türkiye'nin oradan çıkmadı. Arkadaşlar benim elimin ayarı olmadığı için Türkiye'yi koruma altına almak istiyorum. Hemen şuradan tamam korumamızı gönderelim. Oh, şemsiye gibi açılsın. Mükemmel. Artık Türkiye koruma altında. Bakın şimdi en güçlü silahlardan birini fırlatıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde Türkiye'ye gitmiyor. Hatta bunun bir de bombası var. Bombayı patlatayım. Gördüğünüz gibi Türkiye'ye hiçbir şey olmuyor. Oğlum mükemmel oldu lan korumamız. Hatta bir de ejderha göndereyim. Bakın ejderha da geçemeyecek arkadaşlar. Korumaya ça- Ana yaktı lan korumayı. Şş, ejderha. Ana Türkiye'de gitti. Ne yapıyorsun lan? Oğlum Türkiye'nin içinden geçti ya lan ejderha. Tamam bunu bir deney olarak yapalım. Türkiye'nin içinden girdiğimiz zaman acaba öbür taraftan nereden çıkıyor? Çok merak ettik arkadaşlar. Hemen şöyle döndürelim. Tam içinden öbür taraftan Batı Afrika mı lan burası? Değişik bir yerden çıktı arkadaşlar. Ulan ejderha mahvettin Türkiye'yi. Aha bakın bakın burada kim var? Tabii ki Babi oyunda. Arkadaşlar Babi oyunda demişken aklıma Roblox geldi. Tam dört beş gündür kapalı. Roblox'un hızlı bir şekilde açılması için herkes videoya like atsın, tamam mı? Yorumlarda yazın Roblox açılsın artık diye. Bir şey dikkatinizi çekti mi? Babi karakterinin burnu yok. Gözleri var, ağzı var, burnu yok. Onun için bir tane burun yapalım hemen. Şöyle bir tane topçuk vardı şurada. Şu topçuğu atalım arkadaşlar. Çok küçük bir burun istiyorum. Minnacık olsun. Oğlum minnacık dedim ya. Göz kadar burun yaptınız. Olur mu böyle? Böyle burun olacağına hiç olmasın. Şunlardan atayım. Oğlum onlar orada niye yapıyor ya? Misket gibi durdular orada. Patlayacak mı ki acaba? Şöyle gönderelim arkadaşlar. Kaç tane gönderdim? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört tane gönderdim. Bir tane acaba üstlerine füze atsam ne olur ki? Arkadaşlar füze gidiyor inşallah patlama. Oo, yüzüm yandı. Komple yandı. Göz de kalmadı, ağız da kalmadı. Şimdi arkadaşlar dünya yerine bir tane futbolcuyu parçalayacağız. Ama bu futbolcunun kim olduğunu bilin bakalım. Şöyle hafiften döndürerek size bir tane ipucu göstereceğim. Mesela bakın formasının renklerini görüyorsunuz. Sarı lacivert. Acaba kim olabilir? Küpesi de var arkadaşlar. Bilenler şu anda yoruma yazdı bile. Azıcık daha aşağı getireyim. Oo, oğlum gözümüzü çıktı, ağzı çıktı. Arkadaşlar daha da bilemediyseniz yuh. Evet tabii ki Ronaldo.
Bir sonraki videoda YouTuber'ları patlatmayı düşünüyorum arkadaşlar. Hangi YouTuber'ları yapmamı istiyorsanız yorumlar kısmına yazın, tamam mı? Şimdi Ronaldo'ya çok güzel bir tane bıyık çizmek istiyorum. Bakalım yapabileceğim mi? Hemen şuradan bir tane füze alalım, gönderelim arkadaşlar yukarı doğru. Oğlum sağlı solu çapraz gidiyor. Nereye gidiyorsunuz? Ana adamın dişi mişi parçalandı ya. Oğlum ben bıyık çizecektim güzel bir şekilde. Yara oldu. Bombayla çizersen olacağı o. Şuradan lazer çizecektik. Düzgün bir şekilde çizecektik. Oo. Oğlum lan ağzım ağzı gitti la. Abo adamın içinden geçtim ya. Ne oldu lan Ronaldo? Madem böyle oldu canavar Ronaldo yapayım arkadaşlar. Hemen gözlerine de lazer atalım şöyle. Çok güzel, bir saniye. Hoppa, atamıyorum lan, lazer niye atamıyorum? Şuna bak ya. Aha tamam. Oğlum bu güzelmiş la. Tamam, çok güzel oldu arkadaşlar. Şimdi yüzünü de birazcık güldürelim. Tamam. Birazcık daha aşağı doğru sakal mı yapsak ya acaba? Sakal yapalım arkadaşlar. Şimdi Suudi Arabistan'a gitti ya, orada sakal lazımdır. Hop sakal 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 sakal. Her tarafı sakal olsun. Anam çok güzel Ronaldo oldu arkadaşlar. Ulan Ronaldo'yu mahvettik ya. Bence başka bir futbolcu yapalım arkadaşlar. Şimdi gelen futbolcuyu bakalım bilebilecek misiniz? Bence bunu daha kolay bilebilirsiniz arkadaşlar. Ronaldo'yu biliyorsanız bunu kesinlikle bilirsiniz diye düşünüyorum. Gördüğünüz gibi formasının rengi bu. Hatta Dünya Kupası'yla bir tane fotoğrafı var. Dünya Kupası'nı en çok hangi futbolcu aldı? Oradan tahmin edebilirsiniz. Şöyle aşağı doğru inelim. Dönelim dönelim. Arjantin'de oynuyor. Arkadaşlar daha ben ne söyleyeyim ya. Bilenler var mı? Şöyle birazcık kulağından göstereyim. Aa, gözü de geldi. Zaten burada bilemezseniz yani hiç futbol bilginiz yok demektir. Tabii ki karşınızda Messi.
Tipe bak lan.
<laughs> Messi'nin lakabını herkes biliyor arkadaşlar. Neydi? Uzaylı. Onun için ne yapıyoruz? Buna uzaylı göndereceğim. Şuradan uzaylıları seçelim arkadaşlar. Bakayım bir seçiyoruz. Evet şunu seçelim. Gönderebiliyoruz mu? Gönderemiyoruz. Oğlum levelim yetmiyormuş ya. Onun yerine uzaylıya benzer bir şey göndereyim arkadaşlar. Şu hayalet amcayı gönderebiliyoruz mu? O da gönderemiyoruz. Aslında uzaylıyı göndermemiz lazımdı ya. Level dört diyor ama bir saniye dörde bastık. Şuna basayım bir. Gidiyor. Aha gitti. Oğlum gönderiyormuş ya. <laughs> Uzaylı gönderdim arkadaşlar. Bakalım ne yapacak Messi'ye. Aha uzaylılar gidiyor. Test döndü. Ateş mi edecek altından? Tam burnun ortasına. Oha ateş etti arkadaşlar. Oğlum ne yaptı lan uzaylı? Mahvetti. Bir de kaçtı ondan sonra. <laughs> Dünya kupasını uzaylılar tarafından kaçıracağım arkadaşlar. Şöyle fırlatalım. Her tarafa dünya kupasına gitsinler. Uzaylılar geliyor, uzaylılar geliyor. Ne oldu lan Messi? Uzaylılar yardımcı olmuyor mu sana? Arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi dünya kupasını komple aldık. Ih, çok temiz oldu valla. Arkadaşlar bu oyunu oynamayalı iki yıl oldu. Yeni böyle update'ler falan gelmiş. Onlara bir bakalım hızlıcana. Mesela artık her şeyi seviyeye bağlamışlar. Seviyeyi atlamadığınız sürece bütün dünyalar, lavlar falan gördüğünüz gibi kilitli. Bunların hepsi açık değil miydi ya? Ben mi öyle hatırlıyorum bilmiyorum da. Gördüğünüz gibi bakın değişik değişik dünyalar gelmiş. Bilinmeyen sistem bile gelmiş arkadaşlar. Bunların hepsini açmaya çalışacağız tabii. Eğer siz bu videoyu beğenirseniz devam edeceğim. Hatta bir de şöyle reset çekelim. Bir de şurada seviyeler var. Gördüğünüz gibi burada da seviyeler açmak için arkadaşlar bayağı bir uğraşmak gerekiyor. Şu anda ben silah ustasıyım ama bayağı bir oynayarak levellerimi atlatarak öbür şeylerin hepsini açabilirim. Son olarak da kendimi patlatayım. Oğlum bu nasıl tip ya? Kafam falan çok yamuk olmuş. Anam arkadaşlar ben böyle değilim lan. Normalde yakışıklıyım arkadaşlar. Oğlum tipime bak. Ben hemen bunu patlatmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle yüzünden başlayalım. Şuradan lazer alalım. Bombasıları alalım. Şöyle hemen bir yüzü fırlatalım. Allah kaç tane geliyor. Aha başarı açtım lan. Arkadaşlar bin tane silah ateşlemişim şu ana kadar. Yuh oğlum sabahtan beri oynuyorum. Bin tane mi ateş etmişim? Hemen şöyle yüzümüzü parçalayalım. Çünkü bu şekilde durmak istemiyorum. Evet böyle bir babiye gerek yok arkadaşlar.
Oh, saçlar da gitti, eller gitti, mikrofon kaldı. Tamam ama logom falan dursun arkadaşlar ya. Logom çok tatlı durmuyor mu? Gördüğünüz gibi evet, Roblox kıyafetim ve logomla beraber burada duruyoruz. Ee, öbür tarafta da mı var? Lan oğlum burada da bir tipsiz var. Bu tipsizi de götürmem lazım. Kusura bakma, ben böyle bir tiple yaşamak istemiyorum. Hemen nereden bir şey atalım ya. Şöyle değişik bir şey atalım arkadaşlar. Şu bombaları böyle yüzüme doğru da göndereyim hemen. Oh, sivilce gibi oldu. Hepsini aralara atalım. Ondan sonra üstüne bir tane bomba atıp patlatacağım komple. Geldi geldi geldi, çok güzel. Şurada bir tane füzemiz vardı arkadaşlar. Tamam, şu füzeyi alalım. Tam ortaya fırlatalım. Hepsi patladıktan sonra oğlum yandı, yüzüm yandı. Ta buraya kadar hissettim arkadaşlar. Bombayı da patlattık. Gördüğünüz gibi hiçbir şey kalmadı ortada. <laughs> Oğlum ya, kendi kendimi mahvettim. Ah be, ben ne güzel şarkı söyleyecektim. Şarkı söyleyecek yüzüm kalmadı arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi gerçekten yüzüm kalmadı. Oh be, sonunda oyunu bitirdik arkadaşlar. Eğer bu tarz videoların gelmesini devam etmesini istiyorsanız lütfen like atın, tamam mı? Hatta yorumlar dediğim gibi hangi YouTuber'ı parçalamamı istiyorsanız yorumlara yazın. Onlardan üç beş tane seçtiğimi parçalayacağım arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağdan soldan çıkan videoları da izleyin. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Babi oyunda, her şey yolunda, eğlence dorukta, milyon olunca. Her şey sizinle, her şey sayenizde, Babi oyunda, kocaman ailemizde. Anam.